Türkiye'nin İstiklal Savaşı'ndan sonraki en kritik dönemini yaşıyoruz.
İttifak yapmak zorunda kalsanız nereye yakın görüyorsunuz?
Millet İttifakı denen, milletle ilgisi olmayan bir strateji kuruyorlar. Tayyip Erdoğan'ı devirme hedefli.
Neden?
Bu seçimlerde Amerika var. Stadyumlarda tezahüratlar var.
Evet.
O da planlı.
Planlı mı?
En uğursuz figür Meral Akşener.
Bir siyasetçi olarak.
Meral Akşener bir gladyo kraliçesidir.
Nasıl olacak bu şimdi?
E, olmayacak. Yani şöyle olmayacak.
Olamayacak. Öngörünüzle ayrılacaklar mı?
Türkiye ile Amerika arasında bir seçim yaşayacağız.
Bu seçim aslında Türkiye ile Amerika arasında diyorsunuz.
Evet. P K K Mehmetçiği öldürüyor. P K K yollara mayın döşüyor.
Net. Öğretmenimizi öldürüyor, polisimizi öldürüyor.
H D P'de onun eli, kolu, ayağı, dili. Amerika Birleşik Devletleri o altılı masayı bir arada tutmaya çalışıyor. Sabıkaları olan bir hanımefendi.
Evet, Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek'le birlikteyiz. Doğu abi, Sayın Başkanım, senelerdir tabii ben sizi ekranlardan takip ederim.
Evet, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ee, koca bir ömrü siyasete atfettiniz. Çok deneyimlisiniz, çok tecrübelisiniz. Malum seçim sürecindeyiz. Ee, aynı zamanda Cumhurbaşkanı aday adayısınız değil mi? Ee, adayısınız.
Evet.
Buna mukabil de to, şu o süreç şu on bir on iki bini geçti son mu?
yüz bin imza topluyoruz. Şu anda toplanıyor. Mesela şu saatte bile seçim. Evet, evet.
Onu
Yani biz yüklenmedik. Bazı başka beklentilerimiz ve çalışmalarımız vardı. Şimdi yüklenmeye başlıyoruz.
hoş geldiniz.
Burada yüklenmenin şeyini de startını da verelim beraberce.
Ve e, e, evet, mesajlarınızı alacağız.
Evet.
Çok kıymetli görüşleriniz çok önemli. Çünkü e, dünya genel itibariyle alışılmadık şekilde altı yıldır yedi yıldır korkunç gerginlikler var.
Evet.
E, kıymetli Profesör Çağrı Erhan'ın bir ta- tanımı var. Artık e, Asya Pasifik üzerinde dünyanın dengesi, Amerika'nın hegemonyası bitiyor adı altında.
Evet. Evet.
Ama önce gün herkesin merak ettiği seçimlerle ilgili genel kanaatiniz nedir?
Ha, Türkiye'nin İstiklal Savaşı'ndan sonraki en kritik dönemini yaşıyoruz. En kritik seçim oluyor aynı zamanda. Yani evet, yani Türkiye bir karar dönemine girdi.
Bu seçime.
Yani İstiklal Savaşı'nda da bir karar dönemine girmişti. Yani emperyalizmden kurtulmak, düşmanı denize dökmek, arkasından cumhuriyeti kurmak. Ondan sonraki ilk büyük karar sürecine girdi. Çünkü sistem bitti. Yani bin dokuz yüz seksende kurulmaya başlanan dünya ekonomisiyle entegre oluyoruz, bütünleşiyoruz dedikleri sistem bitti. Üreticiyi kambur ilan ettikleri sistem bitti. Şimdi Türkiye'yi bir üretim devrimi yapmak durumunda, güvenliğini sağlamak durumunda. Bunlar büyük kararlar ve Bunun hükümetlerini Türkiye üretecek önümüzdeki süreçte. Onun için bir karar dönemine giriyoruz.
Peki Vatan Partisi olarak e, Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı'nı göz önünde bulundurduğunuzda siz kendinizi velev ki ittifak yapmak zorunda kalsanız, zorundasınız ama yani evet. Üçüncü bir şans yok, ben nötrüm diyemiyorsunuz. <laughs> Nereye yakın görüyorsunuz?
Biz Türkiye cephesindeyiz. Yani Amerikan emperyalizminin tehditlerine karşı kesinlikle P K K'nın temizlenmesi konumunda, FETÖ'nün temizlenmesine zaten büyük emek vermiş.
Terör örgütlerini tamam.
Yani FETÖ ile P K K ile aynı cephede olanlarla hiçbir zaman beraber olmayacağız. Kim onlarla beraber? Millet İttifakı denen, milletle ilgisi olmayan, altılı masa diye anılan e, grup açıkça Amerika'nın iktidar projelerinde yer alıyor. Amerika'nın aleti konumunda ve içlerine baktığımız zaman hem P K K'yı görüyoruz hem de FETÖ'yü görüyoruz. Dolayısıyla bizim onlarla birlikte olmamız imkanı yok. İmkanı yok değil, mümkün değil. Yani o tamamen e, olanak dışı.
Başkanım, şimdi ben e, bu yaşa geldim. Sokaklarda büyüdük. Farkındalığımız her insan gibi
Vallahi o sokaklarda büyümek büyük bir meziyet.
veli nimet, hamdolsun.
Meziyet. <laughs> İyi ki orada büyümüşsün.
Eyvallah. E, farkındalığımız geç gelişti tabii ki. Yani açık konuşmak gerekirse ben kırkımdan sonra farkındalıklarımı e, tecrübeli halime geldim. Öğrenme, bilgilenme.
Alçak gönüllü davranıyorsunuz. Evet.
Şimdi ben şunu anlayamıyorum. P K K bir terör örgütü.
Evet.
Alenen bunu Amerika Birleşik Devletleri e, desteklemiş, destekliyor kırk yıldan beri ama son beş yılda artık teşbihte hata olmasın takke düştü, kel göründü. Bunu alenen yapıyor yani resmi olarak.
Evet.
FETÖ terör örgütü Pensilvanya'da üssü var. E, bütün FETÖ'cülerin tamamı Amerika'da. Her şeyin altından Amerika çıkıyor. Ve o Amerika Birleşik Devletleri'nin son başkanı Joe Biden bir televizyon programında canlı yayında döndü. Bizim Tayyip Erdoğan'ı indirmemiz gerekiyor dedi.
Yalnız o değil, iki yüz yetmiş altı sayfalık orada onların bir e, Türkiye'de milliyetçiliğin yükselişi diye büyük bir derin devlet raporu var. Rand Corporation raporu diyorlar. O iki bin yirmi Ocak ayında orada açıkça bir strateji kuruyorlar. Tayyip Erdoğan'ı e, devirme e, şeyli, hedefli.
Neden?
E, Türkiye direniyor. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün e, Orta Doğu planlarını bozguna uğrattı. Yani iki bin on dörtten sonra bu süreç başladı. Yani bizim Silivri Duvarı'nı yıkmamızla birlikte Amerikan planları bozuldu.
Evet.
Çünkü o Silivri duvarlarını Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine atmıştı, Vatan Partisi'nin içine atmıştı. Tamamen FETÖ ile birlikte Amerika kurmuşlardı. Ya amaçları neydi? Türkiye'yi bölmek. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni etkisiz yapacak ki Türkiye'yi bölsün. Vatan Partisi'ni siyasette etkisiz kılacaktı ki Türkiye'yi bölsün. Onun için o meşhur kumpas, FETÖ kumpasları sahneler.
Hep birlikte yaşadık ya, bir şey gibi, drama gibi korkunç neler çektiniz ya.
Evet, bir de beraber yaşadık. Ama ne oldu? Biz onu altı yılda bozduk. altı yılda o duvarı yıktık. İçeriden dışarıdan. Yani biz içeriden mücadele ettik. Kapıya Vatan Partisi seksen bin doksan bin insanı yığdığı üç tane büyük şey oldu, kitle hareketi oldu. Ondan sonra sonuç itibariyle duvarı yıkıp çıktık ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni de kurtardık oradan ve dolayısıyla ondan sonra Türkiye işte o bildiğimiz Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı, ondan sonra Barış Pınarı harekatlarıyla Amerika'nın Orta Doğu'daki hakimiyet alanlarına girdi ve o Büyük Orta Doğu Projesi dedikleri planı Türkiye bozdu.
Sınır ötesi operasyon. Yani o zaman Batı bunu bir son şans olarak mı görüyor seçimleri?
E son diye, ha bu son şans onu bilemem çünkü seçimden sonra da devam edecek bu süreç ama ama bayağı yüklendiler.
Kendisi açısından. Ha Yunanistan Dede Ağaç üs çevirmesi, e, oradaki o Yunanistan üstündenki tehditler
Ya o tabii şimdi e, sağ ol Hakan kardeş, yani e, sizin entelektüel birikiminiz e, tabii şimdi konuşuyorsunuz, o konuşuyor. E, bakın Türkiye'nin buna dikkatini çekmemiz lazım. Niye Amerika Birleşik Devletleri? Elimizi uzatsak Edirne'den değiyoruz. Dede Ağaç, Kavala, Selanik, Larissa, Stefanoviç, Girit'in kuzeyi, Kıbrıs'ın güneyi, Agratur Dikelya üsleri, Suriye'nin kuzeyi, Irak'ın kuzeyi, hatta Karadeniz'de Gürcistan ve Romanya. Yani Amerika Birleşik Devletleri niye Türkiye sahillerine namlularının baktığı o üsleri kurdu?
niye çevreliyor?
Niye çevriliyor ve bir de getirdi, o kadar uçak yığdı, ondan sonra tank, tank getirdi.
Korkunç.
Ya demek ki e, bunun bir amacı var. O Çehov'un hikayelerinde geçer. Duvarda bir silah asılıysa o silah <laughs> mutlaka patlar diye.
Hatta sizin deneyimleriniz, tecrübelerinize mukabil bu öngörünüz, velev ki buradaki sonuçlar yine milletin bağımsızlığına yönelik bir seçim sonucu çıkması e, dahilinde Batı'da bunu kaybettik anlamında yorumlarsa mütecavizlik boyutu ne seviyede bekliyorsun?
Bakın,
Ne olabilir?
bakın müdahale etmiş durumda zaten Amerika seçimleri. Bu seçimlerde Amerika var.
Var tabii.
Var işte biraz evvel siz söylediniz. Biden diyor ki ben Tayyip Erdoğan'ı yıkacağım. Demek ki bu seçimde Amerika var ve e, o demin saydığımız Rand Corporation raporunda kimlerle birlikte bu organizasyonu yapacağını, C H P'nin adını anarak, ondan sonra e, İYİ Parti'nin adını anarak ve diğer bir takım muhafazakar gruplar diye, yani hangi güçleri e, organize ettiğini de orada ilan ediyor. Dolayısıyla bu seçimde var ve acaba seçime kadar, on dört Mayıs'a kadar Amerika Birleşik Devletleri başka hangi imkanlara sahip?
Nelere sahip?
Mesela, e, mesela şimdi estağfurullah, evet, şimdi mesela Yunanlı eski Genelkurmay Başkanı on beş gün önce diyor ki ya fırsat bu fırsat diyor.
Sizin gibi deneyimli birini bulmuşken öngörüleri alalım başkanım. Evet.
Türkiye'de bir deprem de oldu diyor.
Olmuşken hazır.
on iki mile, on iki karasularını Yunanistan'ın on iki mile çıkaralım diyor.
Çıkaralım diyor.
E şimdi mesela on iki mile çıkardığı zaman savaş ilanı ama karşıda Amerika var ve İsrail var.
Savaş ilanı. Net.
Yani evet, yani bizim Yunanistan'la bir savaş e, ihtimali yok. Bizim savaşımız Yunanistan'ın arkasında olan o kadar üssü kurduğuna göre Amerika demek ki Türkiye'yi silahla tehdit ediyor ve oraya o yığınakları yapmış. Onun için Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin seçimlere şu veya bu şekilde müdahalesine karşı e, vaziyetini almak ve ge- gerekli stratejisini kurmak zorunda. Mesela geçen de ne oldu? E, stadyumlarda şey başladı, e, tezahüratlar başladı.
Evet.
O da planlı.
Planlı mı?
Çok, çok evet.
Müthiş bir manşet bu. Bunu statlardaki protestoların planlı.
Yani o stat, stadyumlardaki protestolar kesinlikle bir tertip. Yani belli bir merkezden planlanan e, tertipler de bunlar. Ve o, o da bir seçime müdahale.
Başkanım, bu merkezler bizim ülkemizin içinde mi? Artık dijital çağda olduğumuz için iletişim araçları aracılığıyla mı mümkün oluyor?
Hep, hepsi de mümkün ama bu içeride bir organizasyon var. Bu eskiden Gladio, FETÖ diyorduk.
Var. Evet.
E, o tabii e, canına okun, okuduk onun. Yani sonuç itibariyle on beş on altı Temmuz'dan sonra Amerika'nın, FETÖ'nün generalleri bugün Türkiye hapishanelerinde yatıyor. Bakın bu Türkiye'nin en büyük gerçeği. Bir Gladio vardı. on iki Mart darbesini yapmıştı. on iki Eylül darbesini yapmıştı. Ve Türkiye'de hep böyle Amerika namına Türkiye'nin dizginlerini e, oynatan bir güç vardı. Devletin içinde, ordunun içinde, polisin içinde.
Vah vah.
E onları gördük. Silahı nerede diyorlardı. Biz de diyorduk ki ordunun cephaneliklerinde, polisin cephaneliklerinde işte on beş on altı Temmuz gecesi o silahların o cephaneliklerden tankların, uçakların havalandığını, çıktığını gördük. O tabii büyük ölçüde temizlendi. Bu Türkiye için.
Ne kadar temizlendi? Şu an sizin gözlemlediğiniz, şöyle baktığınız yüzde verseniz.
Yani e, bence askeriyenin ve polisin içinden temizlenmesi hayati önemli. Yani o çünkü e, oradan tamamen temizlendi diye.
Eyvallah. Atıldı.
Tabii tabii tabii. Yani çünkü silahlı gücü yok. Silahlı gücü şimdi Amerika'nın dışarıda. Yani içerideki silahlı gücü Amerika'nın temizlendi ama Ege'de işte karşı sahillerden bize namlular bakıyor.
Tabii.
Demin saydık o üsleri. E, oralarda demek ki artık Amerika için Türkiye'ye müdahale, içeriden müdahale olanakları büyük ölçüde yok oldu. Dış dıştan, ha, içeriden de siyasi planda, yani silahlı güç olarak değil de demin saydığımız o altılı masa dediğimiz o siyasi e, partilerle e, seçimlerde Amerika var. Dolayısıyla Türkiye ile Amerika arasında bir seçim yaşayacağız.
Bu seçim aslında Türkiye ile Amerika arasında diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki Sayın Başkanım, çok bölük pörçük aklıma önem arz eden şeyler geliyor. Ara ara sapabiliriz. Osman Kavala inanılmaz derecede dönem dönem gündem yapılıyor.
Bir taraftan on beş Temmuz e, hain kalkışma da, e, darbesinin organizasyonlar, organizatörlerinden biri suçlamasıyla zaten içeride. Fakat ben sade düz bir vatandaş olarak ya Batı, özellikle Amerika neden bir Türk vatandaşını bu kadar alakalısı olur ve ister? Kimdir bu?
Ama bakın şimdi bizim e, Türkiye bin dokuz yüz kırk beş sonrasında e, Küçük Amerika yapacağız dediler Türkiye'yi, Nihat Erimler falan. Yani öyle bir rotaya girdi.
bin dokuz yüz kırk beş, bunun altını çizelim.
Evet, bin dokuz yüz kırk beş sonrasında ilk defa e, İsmet Paşa'nın bakanı Nihat Erim Küçük Amerika yapacağız dedi. O muhalefet ve iktidarıyla o şey sistem rota benimsendi. Ama her şeye rağmen Türkiye bin dokuz yüz seksene kadar kamu iktisadi teşekküllerini yapıyor. Türk lirasını korumaya çalışıyor. İç pazarını gümrükleriyle korumaya çalışıyor.
Hep bir mücadele var.
Yani hala Kemalist devrimin e, ekonomi politikaları bin dokuz yüz seksene kadar büyük ölçüde sürdü. Ama seksende öyle bir e, yeni program geldi ki üreticiyi kambur ilan etti. Kamu iktisadi teşekküllerini özelleştirdi, tarıma destekleri kaldırdı. E, Asıl seksenden sonra Türkiye, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük ölçüde denetlediği bir konumlara düştü. Ama şimdi kefeni yırtıyor, zincirlerini kırıyor. Yani Kavala, Kavala'yı da onun için.
Kavala'yı nereye koyuyoruz burada? Sizin tanımı ne?
Kavala işte o arkamızda kalan küçük Amerika sürecinde de bir entelijansiya yarattı Amerika Türkiye'de. Hani aydınların içinden, siyaset alanından devşirmeler yarattı ve ordunun içine, polisin içine o gladyosunu yerleştirdi.
Devşirmeler.
Ve on iki Mart, on iki Eylül darbelerini yetmiş bir seksende yaptı. Ama işte bu Silivri Duvarı'nın yıkılmasıyla birlikte Türkiye zincirlerini kırdığı bir sürece girdi. Yani Amerika'nın zincirlerinden boşanıyor ve Asya'daki diğer Türk devletleriyle birlikte yerini Türkiye almaya başladı. Bu tarihi bir olay. Ve şimdi de savaş bu cephede. Yani Türkiye Atlantik sisteminden ayrılıp kopup Asya'daki onurlu öncü konumlarına diğer Türk devletleriyle birlikte yerleşecek mi? Yoksa tekrar Amerika'nın denetimi altına mı girecek? O, onun savaşını veriyor.
Bunun süreci yaşanılıyor resmen.
Evet, o süreç. Seçim de bunun seçimi. Kavala'da e, maalesef bu süreçte, çok affedersin Hakan kardeş, bu süreçte bu süreçte Kavala o Amerika'nın entelijansiyası içinde e, olan o çok sayıda bizim entelektüellerimizden biri.
Estağfurullah. Estağfurullah başkanım.
E, ondan sonra e, şu, ama tabii o meseleleri e, bir e, suç işlemedikçe siyasi planda, ideolojik fikir planında çözmek lazım. Yani Kavala bana göre çok yanlış bir insan, çok yanlış. Ama her yanlış yapanı kulağından tutup hapise atmak gerekmiyor. Ama bir suç işlediyse, diyelim ki sizin e, biraz evvel belirttiğiniz gibi on beş on altı Temmuz darbesinde bir yeri varsa o eyleme, o fiile şu veya bu şekilde katıldıysa tabii o büyük suç, o başka mesele.
E, yargısal anlamda bir an önce delillendirerek karar verilmeli.
Ama yani fikirlerinden dolayı, evet, evet, fikirlerinden dolayı yanlış da olsa, fikirlerinden dolayı değil de ceza kanununda suç olarak tanımlanan, diyelim işte on beş on altı Temmuz büyük bir suçtu Türkiye'ye karşı. Orada bir dahli varsa, orada bir eylemi varsa tabii.
Şimdi benim en merak ettiğim güncel gündem son.
Evet.
Şimdi bu altılı masanın e, zaten yani böyle bir kavram, böyle bir anlayışı ben hayatımda bu yaştayım ilk defa duydum.
Evet.
E, ve kendimce hep şöyle yaklaştım Sayın Başkanım, toparlamaya çalışarak, basitleştirerek sormaya çalışacağım.
Buyurun.
Şimdi ben diyorum ki hayatın doğal akışında, insan fıtratında, aile içinde bile bir konunun, hele hele konu ciddi ve e, çıkarsamalar da varsa, kardeşler arasında bile ortaklık mümkün değil olabilemezken, ideolojik bu kadar kendince tırnak için, içinde kendilerini farklı anlatma gayreti içindeki altı partinin, bu altılı masanın ittifak kurma çabası içerisindeki çelişkilerini bir tarafa bırakıyorum. En son Meral Hanım bana göre burada çok buharlaşarak eklemlendi.
Evet.
Yani kendince, şimdi biz sürekli Meral Akşener gündemiyle ittifakta evet diyecek mi demeyecek mi? Ekrem İmamoğlu'nu istiyor ama Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı işte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da söylüyor ama onu istemiyor derken bir anormallikler yirmi dört saat içerisinde sanki zoraki metazorik masaya eklemlendi. Klasik açıklama. Şimdi Sayın Yavuz Ali Ağaroğlu'nun bir açıklaması var.
Evet.
Şimdi o bana şöyle çok enteresan geldi. Sayın e, Genel Başkan Yardımcısı sanki H D P'nin o ittifak içerisinde olduğunu hiç inanmıyordu. E, asla öngörmüyordu da H D P ne zamanki aday çıkartmayacağını resmi olarak açıkladı. O zaman anlamlandırarak böyle bir açıklama. Bunu nasıl okuyorsunuz İYİ Parti genelini ve bu açıklamayı?
E şimdi tabii bakın, İYİ Parti bir Amerika operasyonuyla M H P'nin içinden kopartıldı ve getirildi, P K K'nın yanına oturtuldu.
Allah Allah.
Bakın şimdi belki de Amerika'nın tarihindeki en başarılı, böyle <laughs> en de şey e, hissettirmeden yapılan, hani hemşireler iğneyi yapar da duymazsınız ya, öyle bir operasyon. Şimdi hiç aklımıza gelir miydi Milliyetçi Hareket Partisi gibi milliyetçi, vatansever bir partinin içinden?
Tanımı bu.
Evet, tanımı o ve oralarda şeyler, e, iddialılar.
İddialı.
E, oradan bir gücü koparıyor ve getiriyor e, C H P'nin yanına, dolayısıyla H D P P K K'nın yanına yerleştiriyor. Bu, bu çok e, önemli bir olaydı ve e, tabii en sonunda buna itirazlar var. Neden? Çünkü gelen o insanlar M H P'nin içinden geliyor ve vatansever. E, o zaman bir bakıyor ya yanında M H P var, öbür tarafına bakıyor FETÖ var.
Ne oluyoruz diyor. E, Ağıralioğlu da onların, evet.
Çok ağır konuştu. Bizim dedi bu akan kanlar dedi, bebeklerimizin, çocuklarımızın katili dedi.
Ama zaten evet, evet. O, o tabanın sözcüsü.
E nasıl olacak bu şimdi?
E, olmayacak. Yani şöyle olmayacak.
Olamayacak.
Yani benim yani eninde sonunda yani bu o yürümez.
Ha, be öngörünüzle ayrılacaklar mı?
Neden yürümez? Ya İyi Parti yok olur. Bir operasyon partisiydi. Operasyon bitti. İyi Parti, Meral Hanım'ın da rolü bitti olur. E, e, eninde sonunda o taban bu, bu, bu gelişmeye isyan edecektir. Ve o isyan başladı. O isyan başladı.
Bir de sayın
Çünkü o taban böyle P K K ile falan filan yan yana oturtulacak bir taban değil. Aslında C H P'nin tabanında da büyük bir rahatsızlık var. E, onu da görmemiz lazım.
var şu anda da.
E, olmaz olur mu?
E ne yapacaklar?
Çünkü P K K e, Mehmetçiği öldürüyor. P K K yollara mayın döşüyor.
Net. Öğretmenimizi öldürüyor, polisimizi öldürüyor.
E, e, H D P'de onun eli, kolu, ayağı, dili. H D P
Net siyasi uzantısı olduğu açık.
e, canım, hepimiz yaşıyoruz yani bunu Türkiye'de görmeyen, bilmeyen yok ki. Ama ve bu Yargıtay Başsavcılığı iddianamelerine de yansımış, kapatma davası açılmış.
Evet. Delilleriyle.
Ama devlet zaaf içinde. Bakın e, bölücü bir örgütü, Mehmetçiğe kurşun sıkan, yollara mayın döşeyen, e, İstiklal Caddesi'nde bomba patlatan, insanlarımızı öldüren, Amerika'ya hizmet eden bir örgütü Türkiye devleti bir türlü kapatamıyor.
Şu olabilir mi başkanım? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile de NATO'da müttefikiz çok eskiden beri. Şimdi onların da bu terör örgütlerine aleni ve fütursuzca destek verdiğini bizzat biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da defaatten bunu yüzlerine söyledi. Acaba e, bu zincir kırma tabirinizin süreci içerisinde mümkün olduğunca demokratik yollardan sapmayarak bir neden yaratmama çabası içerisinde bu parti kapatmaya da tolere mi ediliyor?
Evet, yani bakın burada demokrasi kavramını e, yanlış tanımlıyoruz. Yani demokrasi demek e, bölücülüğe özgürlük, bölücülüğe yok, böyle bir demo, böyle bir demokrasi olmaz.
Her türlü anormalliği anlayışla karşılamak değildir. Başkanım, şimdi siz e, senelerinizi e, ülke siyasetine, insanına verdiniz. Bugün sizin böyle bir velev ki bir ittifaka eklemlenmiş olsanız, evet, bu ittifak içinden e, sizin genel başkan yardımcınız Sayın Ağaroğlu gibi bir açıklama yapmış olsa, bir tespitte bulunmuş olsa, buna mukabilde karşı taraftan Gençlik Kolları Başkanı yanılmıyorsam Yavuz İt havlamış hele diye bir tweet atıldı. Siz başkanınıza karşı kendi eklemlendiğiniz bu ittifak masasından e, şu söylemler üzerinden yapılan bu eleştirileri nasıl bir tavır takınırsınız? Ne yapardınız?
Ya tabii bakın şimdi e, e, ben tabii ona e, akıl öğretemem ama şu var, estağfurullah, yani şu var, e, yani Bir parti tabii ki onurunu e, korumak zorundadır ve bunlar beraber bir parti kurmuşlar.
Ne yap yani Meral Hanım ne yapmalı? Estağfurullah.
Genel başkan, genel başkan yardımcısı.
Yol arkadaşlığı.
E, tabii beraberler. E, şimdi e, kalkıp da bu şekilde ağır hakaretler falan filan bunun e, bu, bunun önünde boyun eğiliyorsa bu Amerika önünde boyun eğildiği için.
Ha, bunu biz anlamlandıramıyoruz ama bunun nedeni ne olabilir?
Bu Amerika boyunu, yani bakın şimdi e, tabii şimdi bakın bunları Amerika bir araya getirdi.
Siz diyorsunuz ki Amerika baskısı.
Bu, bu da iftira değil çünkü demin söylediğim Rand Corporation iki bin yirmi Ocak raporunda açık açık as, isimleri sayılarak bunları bir araya getirip iktidara yönelteceğiz diyor. Amerika bir araya getirdi. Masada kavgalar oluyor, ayrışmalar oluyor. Amerika kulağından tutuyor. Hani çocukluğumuzda böyle kedi yavrular, kedi ana, anası ağzından şey diş tutar, kedinin yavrusu oradan oraya taşır. Ondan sonra ayrılanları getirdi tekrar o masanın içine oturttu. Yani Amerika Birleşik Devletleri o altılı masayı bir arada tutmaya çalışıyor ve e,
Böyle bir tahakkümü var diyorsunuz yani. Vay vay vay.
çok açık. Yani e, çok açık ve bunu e, Biden da söylüyor, Amerikan kaynakları da söylüyor. Bir de hepimizin gözü önünde e, bu olay cereyan ediyor. Tabii öyle olunca da e, diyelim e, masanın ortağı olan, P K K'nın uzantısı olan H D P'den it falan diye dendiği zaman e, ya olur böyle şeyler falan.
Güncel gündemi sizin deneyiminizle anlamlandırmak adına ben iki kişiyi çok merak ediyorum. Bir, İYİ Parti Meral Hanım özelinde beklentiniz ne? Ee, onu zaten kısmen değindiniz. Bir de Muharrem İnce'ye böyle bir, bir anda ben onu şuna bağlıyorum. Altılı Masa'daki hayal kırıklıkları özellikle Meral Akşener üzerinden bir anda Tayyip Bey'e de veya iktidara da e, kendince nefretle bir karşıtlık zihin yapısı var. Onlardan mütevellit oyu mu çıktı? Ne oldu? Bunu nasıl okuyorsunuz bir siyasetçi olarak?
Şimdi Meral Akşener bin dokuz yüz doksanlarda İçişleri Bakanlığı'nda yaptığı uygulamalara baktığımız zaman bir gladyo kraliçesidir. Yani en sonda M H P'yi parçalaması, gelip partisini şeyin yanına, P K K'nın yanına oturtması, bu çok tarihi, onun karanlık roller içinde olduğunu gösteren bir olay. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Genelkurmay'ı dinledi, kulak yerleştirdi. Genelkurmay'ı kim dinler? Bir tek Mossad ve C I A dinler. Başka kim dinler?
İstihbarat örgütlerine.
E onlar dinler. Yani sen genel Türk Genelkurmay'ını bilmiyorum sarımsak falan diye adamlar sokup dinledi.
Çapın mümkün o.
Sonra şeyin başına, Emniyet İstihbaratı'nın başına FETÖ'cüleri getirdi. İçişleri Bakanı iken oturttu. O FETÖ'cüler o şeyi dar, Ergenekon kumpaslarını, balyoz kumpaslarını örgütlediler. Yani böyle e, sabıkaları olan bir hanımefendi ve en büyük sabıkası da M H P'yi bölüp İçinden bir parçayı getirip P K K'nın yanına oturtmasıdır. Ama onu
Bu son gelişmelere mukabil kalmaya devam eder mi?
edemez bence.
Edemez.
Artık şeyi düştü. Yani bütün gerçek şeyi, maskesi indi.
Hiçbir büyüsü kalmadı.
Maskesi indi. Böyle çok şey yapıldı, büyütüldü falan, yüceltildi belli merkezlerden ama
Başkanım şu olursa ne olur? Sizi yani çok önemli görüşleriniz için ve şunu görseniz, duysanız şaşırır mısınız ve ne olur? Meral Akşener yarın bugün altılı masadan ben e, feragat ediyorum dedi. İstifa etti yani ittifaktan. Döndü İYİ Parti olarak minicik bir müddet, bir hafta on gün kadar e, nadasa çekti ve sonra döndü dedi ki ben e, Cumhur İttifakı'na katılıyorum.
oradan kabul ederler mi sanmıyorum.
Öyle mi?
Kabul etmez yani kabul etmeleri çok büyük yanlış olur. Yani bugün o altılı masadaki en meş'um diyelim, yani en uğursuz figür o Meral Akşener. Yani o işlerinde en böyle memure düzeyinde bağımlı olan, ondan sonra çok büyük sabıkaları olan, yani herkes kabul etse Devlet Bahçeli kabul etmez.
Ki açıklaması da var.
E nasıl kabul etsin yani Devlet Bahçeli'nin partisini parçalamış ondan sonra.
İlk masadan kalktığında.
E, zaten bir kıymeti ve ağırlığı da kalmadığı için kendi partisinde isyan başlamış, e, ağırlığı kalmamış. Yani tarihte böyle insanlar vardır, çıkar beş yıl on yıl yapacağını yapar, ondan sonra bir bakarsınız tekavüde ayrılır. Yani onun önünde tekavüt, yani Amerika ona bir tekavüt ikramiyesi verirse verir o kadar. Belki onu da vermez.
Muharrem İnce'yi nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Yani şey, Batı'nın Batı'nın politikacılarından, yani Batı tipi ve Batı'nın programlarına temsil eden politikacılardan, yani hakkında fazla bir şey söylemeyeceğim.
Nedir yani?
Yani zaten çok da etkili bir konumu yok. Ama o da son zamanda şey yapıldı, diyelim şişirilmeye çalışıldı.
Bir siyasetçi olarak sosyal medyanın etkisini nasıl tanımlıyorsunuz?
Buyurun.
Ee, özellikle siyasete etkisi
Vallahi <laughs> sosyal medya bugün çok kandırıcı bir olay.
çok.
Yani sosyal medya bir pankras güreş meydanı gibi, ısırmak serbest, kırmak serbest, üstüne çıkmak yalan serbest, iftira serbest, yani serbest.
Fake hesaplar, troller tabii. Küfür serbest, hakaret serbest.
Yani öyle bir şey ki en dürüst insanlar bile o sosyal medyanın kapısından girerken e, o sosyal medyanın kurallarına uymaya şey yapıyor, zorlanıyor.
Şartlarına adapte olmak zorunda hissediyor kendisi.
Yani yani orada e, espri yapacağım diye söveceksin, yalan söyleyeceksin, iftira edeceksin ondan sonra falan. Bu tabii çok sağlıksız bir ortam oldu. Tabii, tabii onlara o alanı bırakmamak lazım ama sonuç itibariyle bu da sistemin en önemli icatlarından biri. Onun için sosyal medyanın kontrol edilmesi lazım. Yani orada yalana izin vermemek lazım.
Vatan Partisi olarak finalize ederken hem eski bir siyasetçi olarak deneyiminiz, tecrübenize mukabil hem partiniz adına İnsanlara artık ben sizi bırakayım. E, son ne istiyorsanız e, hem oy hem memleket adına hem bu pazartesiyle ilgili şahsınız adına ne söylemek istersiniz vaatlerle birlikte?
Zor bir döneme gir, girdik. Bugün Türkiye zor bir dönemde. Bunun bütün vatandaş farkında. Bugün e, siyaset meydanına çıkan pehlivan ben zorlukları yenerim şeyiyle, iddiasıyla çıkmalı. Vatan Partisi bu iddiayla çıkıyor.
Özgüvenli olmalı.
Zorlukları milletin önüne koyuyor. Pembe tablolar çizmiyor ondan sonra ve e, milletine güveniyor. Bu zorlukları milletimizin gücüyle, devletimizin gücüyle. Devlet burada çok önemli. Son deprem olayında da gördük. Yani devlet var, polis var, ordu var, millet var.
Eyvallah.
Bunlara yok, yok, yok diyorlardı. Vatan Partisi'nin tarihi zorluklarla mücadele tarihi.
Sizin orada büyük emeğiniz var.
Evet, Doğu Perinçek'in de hayatı o zorluklarla mücadele hayatı.
Allah razı olsun.
Biz şimdi bu kazanımlarımızı milletimizin emrine sunuyoruz. Bu zorluklarla mücadelede kazandığımız tecrübeleri, ahlakı, dürüstlüğü, namusu, çalışkanlığı Türk milletinin emrine sunuyoruz. Ve böyle bir anlayışın Cumhurbaşkanı adayıyım ve bütün vatandaşlarımdan o yüz bin imza için ilçe seçim kurullarına gidip Cumhurbaşkanı adayı olarak Doğu Perinçek'e imza atmalarını talep ediyorum. Bu talebi yaparken de diyorum ki zorluklarla baş ederiz. Zorluklarla mücadelelerden geliyoruz. Bu zorluklar bizi yenemez. Biz o zorlukların hakkından geliriz. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, saygılar Sayın Başkanım.
Servis size sağ olun. Saygı bizden. Hakan kardeş sağ olun.